Hepinize yeni bir videoya selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Şöyle hemen ilk önce bisiklete takım. Kron 75 Kron MTB Cross. Bu da Reza. Ama kaldırmış etiketini. Şimdi hemen devam ediyoruz. Hamza al şimdi beni çek. Açık. Kapatma tamam. Şu an açık. Şimdi hareket yapacağım. Hamza hemen bir iki dakikalık sonra. Hamza dur sen sürme. Sen çekeceksin, ben hareket yapacağım Hamza.
Oğlum sürerek çekiyorum seni.
Oğlum sürerek olmaz ki. Sen bir dur. Sen dur.
Seyit.
Bak şimdi.
Uf.
Bir dakika olmadı.
Bekle. Birkaç dakika sonra gelirim.
Olmadı bak tamam olmadı. Sen bisikletin krikoyu aldın.
Krikoyu çıkardım.
Nerede?
Kırılmıştı. Kırıldı, o yüzden çıkardım.
Şimdi çekme işi bende, hemen. Hareket yapacağım ama tekrar yap. Bak sakın hiçbir yere dokunma, tamam mı?
Tamam.
Ben şu an kamerayı açtım. Bakın tekrar açmış mıyım diye.
Açmışsın, açmışsın.
Ha, açmışım.
Ben biliyorum zaten.
Şimdi tekrar yapacağım. Tekrar yapasım geldi.
Böyle hep ben mi kaldıracaksın?
Oğlum başka hareket yapamıyorum ki.
Bir de gel kumun oraya, ben ne yapayım? Beşir. Beşir. Kumun oraya gel, bir de ben ne yapayım?
Tamam ver tamam.
Ben kumun oraya.
Şimdi kumun oraya gideceğiz. Bu şimdi hareket yapacakmış. Mış mış mış. O yüzden hemen gidiyoruz.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Hemen şuradan şuradan.
Sen
Hadi. Oğlum küfür etme. Linçlerler ha seni. Küfür etme. Hadi kumun oraya gidelim.
Gittim. Başladı.
Ay, olmadı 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 olmadı.
Ya Allah belanı. Şimdi bu hareketi yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir yere gidiyoruz. Bisiklet süreceğiz şimdi. Hadi bakalım yavaş yavaş bisiklet süreceğiz çünkü elinde telefon var. O zaman hemen gidelim.
Nasıl yaptım hareketi?
Adam iyi değil.
Abi ho.
Abi drift atma abi hayran.
Dükuna mini.
Oğlum sus.
Dükuna mini.
Oğlum herkes Türkçe biliyor. Bir tek sen Türkçe konuşuyorsun. Bir sus.
Dükuna mini.
Oğlum dur dur. Basma. Mustafa basma. Mustafa basıyor.
Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Mustafa'ya gidiyor.
Sen benim ismimi bilmiyor musun?
Evet. Oğlum şakasına dedim sen çünkü basıyorsun. Beni takip et.
Basma.
Şimdi hemen devam ediyoruz.
Mustafa bak.
Tofaşa bakın.
Abi kapı çok güzel.
Hemen parka dönüyoruz.
Bakın. Hevelo, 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 hevelo.
Baba ya. Onu ben yaparım yani. Şimdi hemen telefon var. Hemen devam ediyoruz. Aga bak ben basmayayım yoksa fena olur. Allah Allah sen ciddi mi? Hemen oğlum çık önümden. Bak vallahi sana oradan az kalsın çarpacaktım sana. Bir dakika yerde 1 lira buldum, yerde 1 lira buldum. Oğlum eve götüreceğim. <laughs> 1 lira buldum arkadaşlar. Bile acayip terlemiş cebime attım. Hadi devam edelim oğlum. Yerde 1 lira buldum acayip sıcak değil. Yemin. Hemen neyse.
Oğlum ben video çekiyorum. Söyle geleceğim. Ben video çekiyorum.
Ah, hemen de herkese fısıldanıyor. Hemencik çek.
Şey, ay, çarptım. Ay, ayağım sıkıldı.
Kadın amına.
Ayağım çok güzel bari.
Allah belanı versin, ödüm koptu. Ne yapıyorlar? Ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Oğlum elimde telefon var. Love you man. Yeah. Tamam. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu kapat.
Onlar çağırıyorlar, ben şimdi acayip korkuyorum çünkü videoyu çekiyoruz. Bak şu an bunlar acayip tehlikeli arkadaşlar, şu büyük olan. Şimdi geliyor bak. Arkadaşlar şimdi geliyor. Aha bu büyük olanlar acayip tehlikeli. Ve şimdi <laughs> video kapatamayacağım. Hemen onlara kaçacağım. 12 dakikanın sonunda hemen videoyu kapatacağım. Çünkü acayip bunlar tehlikeli. Ben video ancak bu kadar çekebilirim. Şimdi devam edeceğiz ama ilk önce Hamza'nın gelmesi lazım. Hamza nereye gitti oğlum? Hamza bir yere gitti ama. Neyse hemen Hamza'ma aramaya çıkalım. Ha, Hamza geldi. Efendim. Geliyor hayran.
Bir dakika bir işim çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar!
Ben elimde telefonum varsa ben de bırakırım.
Benim elimde ses bombasıyla telefon var ki eskiden ben iki el bırakırım kadar çekiyorum.
Oğlum sen video çekmiyorsun ki çünkü. Neyse.
<laughs> Neyse.
Hemen devam edelim. Bum bum bum. Şimdi size şu aşağıları falan göstereceğiz. Hemen devam edelim.
Çık lan önümde.
Oğlum altıma sıçtım, dur lan.
Oğlum kullanmayan yerde yaptım.
Hemen gidelim. Oha kedi var arkadaşlar. Kedi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam. Aman. Oğlum ödüm koptu. Lan yanma bak. Ha. Kedi mi vardı altıma sıçtım. Bu geri de abi şimdi bana da altıma.
Kedi şöyle değil. Arkadaşlar. Bir bak bak. Beşi.
Kedi arabanın altında götürüyor.
Beşi.
Neyse abi biz devam edelim.
Beşi. Beşi.
Ne?
Bak arkadaşlar ben göster. Kedi şöyle değil. Bak kedi.
Bu çocuk. Neyse hadi şimdi bizim oraları, hadi şimdi bizim oraları göstermeye gidelim.
Mal bir çocuk.
Tamam beni takip et.
Hadi gidelim, bende fren yok.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Sağa çarparsan bende değil. Benden değil.
Oğlum sen arkamdan geleceksin.
Sana çarparsan.
Zaten yavaş gideceğiz. Bak sen benim arkamdan takip et ama yavaş takip et. Çünkü ben yavaş gideceğim.
Bende fren var mı sende?
Oğlum o zaman sen benden sonra gel. Hemen devam edelim.
Ben de oralar bak. Ben değil.
Şimdi şuralarda göstereceğiz ilk önce şu.
Beşi neden ben göstermiyorsun?
Oğlum ağlar.
Beşi senin ben sana.
Evet tamam göstereceğim birazdan seni, bir dur. Şimdi burası da bizim oralar. Şimdi burası da böyle şurada üst bir park var. Şimdi geri dönüyoruz.
Somebody.
Şimdi burada da Hamza iş var. Hamza. Hamza kendini göster bakayım Hamza. Hamza göster bakayım kendini.
Beşi biz belki yokuşu çıkmıyor.
Tamam ben zaten birazdan videoyu kapatacağım. Hadi bakalım devam edelim.
Bilge, o İslam değil. Bilge beni takip et, ben de oraları göstereceğim. Sen video mu çekmeye geldin İslam'ın yanına? Hadi gel şu taraflarda göstereyim. Eyüp'ün olduğu yeri. Benim
Gel gidelim ikinci etaba gidelim.
o abartma oğlum. Neyse. İkinci etaba gitmeyeceğiz. Hemen şimdi şuradaki yeri çekeceğiz. Hemen geliyorum. Takip et Hamza.
Gel gidelim o tümsek yokuşu var ya.
Ben gel Eyüp'ün orayı göstereyim zaten sonra videoyu kapatacağım. Çok işim yok.
Gel gel. Bir gün İslam'ın yanına bir şey yapalım.
Sen git, ben buraları çekerim çünkü.
Neyse sonra gittiğimizde gel. Öyle gelelim.
Tamam ben çekeyim o zaman sonra hemen devam ediyoruz.
Hepimize avokado. Yarın gene gel çekelim.
Yarın belki gelirim.
Tamam belki gelmezsin. Tamam hiç gelmezsin inşallah. Her gün gel video çekelim tamam.
Oğlum sen de ilk defa video çekiyorsun ya, heyecanlısın.
<laughs> Arkadaşlar kesinlikle ben sevecek. Arkadaşlar kesinlikle ben sevecek. Çünkü ben çok güzel video çekmişim.
Kaç abonem var sence? Çekeyim mi? Burası da öbür yerler. Benim 32 gibi abonem var.
Benim de 100.
Oğlum sen ilk defa video çekmiyor muydun? Neyse. Video kaç dakika olmuş? 11 dakika. 1 dakika daha var. Şimdi burada elektrik şeyi var, kontağı. Burada çiçek yapan var. Burada depo var şurada. Gidiyor şurada bina var. Bu da binanın deposu zaten. Şimdi
Bir ne olduklarını hiç bilmiyordum. Ya. Beşir.
oğlum burada çit yapmışlar.
Orada biri olduğunu hiç bilmiyordum.
Aslında çit yapmak yasak ama yapmışlar enayiler.
Beşir.
Burada da şöyle şuralar var. Şöyle. Hamza önüme geçme.
Geçeceğiz.
Şurada, burada şu şey var zaten. Şurada burada arabalar var. Şurada park yeri var.
Park yeri olduğunu hiç bilmiyordum.
Oğlum şu diğer tarafa diyorum, bizim orayı diye.
Hiç bilmiyordum.
Neyse. Neyse şurada bizim oralar var.
Arkadaşlar bu beyinsizdir.
Vallahi geberttin sana. E seni. Oğlum Erdem neyse şurada da işte burada pancarlar var şu dağın orada ama orası gözükmüyor.
Şimdi
Pancar yani pancar.
yoksa tarla.
Pancır. Pıncar.
Tarla.
Pıncar. Ya sen bilmezsin neyse. Evet. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.